Bayramın ikinci günü bayramlaşmak için teyzemlere gidiyoruz. Annem de oradaydı. Bayram her zaman çocuklara güzel. Karan babaannesiyle teyzelerinin ellerini öptü. Harçlık ve şeker topladı. Çok mutlu oldu. Akşehir'den büyük anneannemiz de gelmişti. Onunla da bayramlaştıktan sonra buradan görümceme geçiyoruz. Bu bayram hep beraber onda toplanıyoruz. Birkaç eksiğimiz vardı ama akşam yemeğini orada yiyeceğiz. Görümceme geçtiğimizde bize yöresel bir Akşehir yemeği yapmıştı. Ara ara sizinle de paylaşıyorum. Bir araya geldiğimizde Akşehir'in meşhur hersesinden yapmıştı. Bizimkiler de ben de çok seviyorum bu yemeği. Herse ne diye sorarsanız buğdayla yapılan bir yemek. İçine bolca et ve soğan konuyor. Saatlerce fırında güzelce piştikten sonra da üzerine böyle tereyağı dökülerek yeniliyor. Sağ olsun görümcem büyük bir tencere yapmıştı ve çok güzel olmuştu. Sofrayı hazırladıktan sonra herkes tabağını alıp sofraya geçti. Bu yemeği yanında turşu ve soğanla yiyoruz genelde. Yemekten sonra da çay faslına geçildi. Ben evden baklava getirmiştim. Teyzem de kabak tatlısı yapmıştı. Ramazan'da aldığım birkaç kilonun üstüne bu tatlılar da eklendi. Neyse, bayramdan sonra güzel bir diyete başlıyorum. Bizim bayramımız böyle geçti. Aile arasında hep bir arada olduk. Siz bayramda neler yaptınız? Hadi yorumlara yazın. Yeni videolarda görüşürüz.